Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte artık yeni bir seriye başlıyoruz. Minecraft'ın öbür versiyonu olan Minecraft Dungeons'a başladık. Adımızı yazalım. Switch Hero, pardon. Adımızı ilk önce bir yazayım. Pardon arkadaşlar. Şunu bir silelim. Güzel yaptım. Güzel bir ad yaptım. Şimdi bana e, karakter seçmemiz lazım. Yani bana göre hangisi daha iyi? Hmm, bulamadım. Hepsi birbirinden güzel. Aa, şunu seçeyim, bu sanki güzel karakter. Done. Online diyoruz. Güzel giriyor böyle giriş ekranı. Abi böyle Dungeons oyunu aynen. Böyle vuruyoruz. Bununla ok atıyoruz. İksir içiyoruz. Takla atıyoruz. Ne yapacağım? Senden ne yapabilirim bununla şimdi ben? Daha Minecraft Dungeons'ı bilmediğim için. Güzel oyuna benziyor. Güzel de bu oyun arkadaşlar. Öneririm de tabii nasıl indireceksiniz bilmiyorum. Korkuluk mu bu? Arkadaşlar nasıl indireceğinizi söyleyeyim. Yani tabii bana yüz like gelirse atın, göndereceğim arkadaşlar. yüz like gelirse bunun videosunu çekeceğim. Minecraft Dungeons nasıl indirilir diye. Sonra Education Edition'ı indireceğim ama Education Edition ve Minecraft Earth biraz sıkıntılı e, şeyleri. Ama eğer e, sizin Play Store'unuzda yoksa e, ist- e, nasıl indirildiğini sorabilirsiniz. Bu ölmüyor arkadaşlar bu arada. Ne yapabilirim ki buna daha fazla? Öl ölümsüz bu, anladım. Bununla şey kasıyoruz. Döndürüyor. Güzel yani, daha çok iyi bilmediğim için nasıl oynandığını da çok bilmedim. Kesin ileride bu halime güleceğim. Yani çok komik. Şimdi ne yapmam? Buralar ne yapıyor? Back to game diyor falan filan. E ben ne yapacağım şimdi? Hiçbir şey yok burada. Görev falan olması lazım. Blacksmith'le konuşmam mı lazım benim? Bir dakika.
Blacksmith. Üstüne mi tıklamam lazım bu adam? Heh. Çüş. Yok benim bundan. Alamayacağım. Bu ne? Güzel. Bu kim? Bununla konuşacağım. Yok. Test verdi. Hmm, daha başka yer varsa onlara da bir bakalım da içeri göremiyorum ki zaten gidemiyorum işte. Tarla var burada. Ekim yapabiliyorsak ne mutlu bize. İçeri girilmiyor mu gerçekten bu evlerden ya? Chest var, bir dakika. Bunlarla ne yapabilirim? Ne yapabilirim? Çözemedim arkadaşlar oyunu. X P mi kasacağız bunlara vurarak? Bir saniye. Hem tek ben varım bence bu oyunda. Bakın nereye artıyor bunlar? Bir dakika, ne yapacağım? Hı. Buradan aşağı düşemiyoruz değil mi? Hı. Bir saniye. Bu heriften bunu alamıyor muyum şimdi ben? Şimdi ben burada nasıl level atlayacağım bilmiyorum arkadaşlar. Start mission ha. Görevleri buldum arkadaşlar sonunda. Bakalım kim var karşımızda. Zombi mi o? Gidenler başından. Geberin. Kaç kaç kaç. Huya huyu. Wave iki. Bunlarla yapacağım anlamadım. Arenada niye zombi olur ki? Ben husk mask bekliyordum. Bu ne? Z- sanki zombi şeysindeyiz. Ee, burada niye? Heh. Al bakalım.
Ben Dungeons oyunlarında çok iyi oldum. Çok önceden böyle paşa bilmem ne oyunu oynamıştım. Neydi böyle Dungeons oyunuydu. Evcil hayvan falan topluyorduk. O bayağı kolaydı ama bu oyun biraz zor. Arkadaşlar bu arada yüz abonede size bir sürprizim var. Sürprizi öğrenmek için kanala abone olmayı unutmayın. Videolarımızı sevdiyseniz de like atmayı unutmayın. Lan ne vuruyorsun? Lan ben vuruyorum ya bu herife. Ben bunun gözüne de bakmadım. Bu nasıl? Enderman boss. Ah, yürü. otuz bir mi? Ah, öldük. Bir dakika, yine başlayacağız. Hah, devam et. Geber. Geber. Bir vuruşta iki kez vuruyorum. Enderman arkadaşlar biliyorsunuz ki benim Minecraft'ta en sevmediğim canlı. Ve ben ölmek üzereyim arkadaşlar. Bir saniye. İksir şeysi de olsun. Enderman'den o dakika sığınmamız lazım. Lan! Doğru, Enderman ışınlanabiliyordu. Madem ışınlanabiliyorsun niye peşimden koşuyorsun? Ha! Hayır, gelme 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 üstüme. Evet. Gel lan sen, korkmuyorum lan senden. Geber. Geber, korkmuyorum lan sen, geber böyle. Ah. Al. Hayvan.
Aa, patladı. Patladı pislik herif. Lan ölsene. Arkadaşlar yeter, bu kaçıncı wave'de bitiyor belli değil. Ö- ölene kadar devam ediyorsa ben bir öleyim bakalım. Kes beni. Yer. Pompalar patlasın, pompa. Geber. Arkadaşı da geliyor. Hmm. Bir dakika, oyun sınırsız mı sürüyor? Şaka mı la bu? İnşallah onuncu wave'de bitiyordur oyun. Enderman. E. Arkadaşlar bugünkü videomuzun sonuna geldik. Bir dahaki videolarımızda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Bay bay.